Hayır şey var ya şimdi ağızlara pelesenk olmuş laflar, bilmiyorum o zamanlar şey var mıydı? Ee, işte sen benden daha iyilerine layıksın falan. Hani öyle...
Ay yok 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 öyle şey hiç yaşamadım ben de. Ee, bir şey diyecektim. Ha, yani şimdi artık gerçekten çok böyle huzurlu bir hayat istiyorum ben. Yani böyle sakin, huzurlu, ondan sonra işimle gücümle mutlu olabileceğim. Ondan sonra artık bunu hak ettim yani artık elli iki yıldır şarkı söylüyorum.
Evet.
Yani yetmiş iki yılında, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk kırk beşlik plağım çıktı benim.
Maşallah.
O zamandan bu zamana şarkı söylüyorum. Ee, hala da mücadelem bitmedi. Ee, zaman zaman böyle bir şey oluyorum yani böyle küskünlük demeyeyim de hani motivasyonumu kaybettiğim oluyor, olmadı, olmuyor değil.
Olmaz mı? Tabii ki.
Ee, fakat sonra yine toparlıyorum hemen. Ondan sonra yine bir motive oluyorum. Yine yeni şeyler yapma peşine düşüyorum ki şimdi bile öyleyim yani. Hani bu işte bir şarkı çıkartmıştık. Ee, Karagöz'ün Hasreti'nden e, sevgili Mabel Matiz'in sözünü müziğini yazdığı şarkı. Ama şimdiden benim aklımda kış için yapılacak bir şeyler var mesela. Yani bir proje var. Şimdi onunla uğraşmam lazım.
Nasıl bir şey?
E, söyleyemem. Yani şey sürpriz baş, bambaşka bir şey çünkü.
Sürpriz, tamam peki. Tamam.
Ondan sonra öyle şeyler var, yeni arayışlar var. Onlarla uğraşıyorum. Yani aşk, aşk işin içine girdiği zaman evet. Ee, ama şey oluyor. Ee, işler acıya ve şeye dönüştüğü zaman yıpratıcı oluyor.
Belki de
Artık kalbim dayanmaz benim.
ay kıyamam ben size.
<chuckles> Evet.
Belki de öyle bir şey olmaz, böyle tatlı bir hayat arkadaşlığı yani o kapatmaya da gerek yok.
Diyorsun. Hiç zannetmiyorum. Yani e, ben karşımdaki insanda bütün hatalar ve onlardaki hatalar yüzünden öyle yaşadım demiyorum ki, kim bilir bende de ne hatalar var yani.
Tabii.
Yani ben de şey bir tipim yani hani
Ama şimdi artık hepimiz biliyoruz ki hani aşk acısı evet yaşanıyor mu yaşanıyor ama geçiyor.
işte geçiyor tabii.
E, o işte onun için yaşayabilirsiniz yani nasıl geçecek?
Hani nasılsa geçer de yaş.
<laughs>
Ben artık diyorum ki seksen yaşında falan e, geldiğimde belki evlenirim diyorum.
Yeni bir şarkı çıkar. <laughs> Ha.
Hani seksen, artık hani seksen yaşındasın ha, anladın mı?
Artık, ha yani.
Öyle ha.
Doğru. O, o da mantıklı olabilir.
<chuckles>
Nasıl isterseniz, gönlünüzden nasıl geçiyorsa. Peki şey kara- karar verdim dediğim, Karar Verdim şarkısının da ilginç bir hikayesi var galiba.
Hikayesi vardır da anlatamam.
Okey. Erkek.
Ha ben uzun süre neden şarkı yazmaya niyetlenmedim bir de biliyor musunuz?
Ben, eee, çok kapalı bir çocuktum. Yani böyle şey, duygularını göstermeyen, duygularını saklayan bir çocuktum.
Kapalı bir çocuk on beş yaşında gidip yarışmaya nasıl girdi ya?
Kapalı derken duygularını göstermek istemeyen biriydim.
Ha.
Ona karar nasıl verdim? Vermişim yani, karar verdim. Anneme bile söylemeden sonra söyledim.
İçgüdüsel. O, biliyorum.
O yarışmaya katıldım hem de sene bin dokuz yüz yetmiş yani. Hani yetmişli yılların Türkiye'sinden bahsediyoruz. Aslında o dönemler hiç de fena değilmiş demek ki yani.
Harika bir şey ya. Bir de hani kapalıyım diyorsunuz şimdi.
Hani ben mini, mini elbisemle, mini eteğimle katılmıştım yarışmaya. O zaman mini etek modaydı yani.
Tabii.